Hazır mısınız arkadaşlar? İlk önce şatoyu gösteriyorum.
O ne?
Kız. <laughs> Arkadaşlar bu normalde prenses olacak. Saçları uzun <laughs> prenses ama olmadı.
Şu an
<laughs> Çok güzel görünüyor. Bir de Zeynep'in şatosuna bakın.
benim bebek arabam da böyle.
Zeynep ameliyathane şeyi yapmışsın <laughs> buraya. Malzemeli anladın mı? Metal oluyor yani.
Bugün Bursa Koru Park'taki Süper Park'tayız arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Yerçekimsiz aleti ablamla beraber binip resim çizmeye challenge yapacağız.
Normalde iki tür yarışmamız oluyordu resim çizmede biliyorsunuz.
Evet.
Üçüncüsünü eklemeyi düşündük ve şu anda yapacağız.
Alayım ben bunları.
Yerçekimsiz alete bineceğiz. Zaten orada durmak zor. Bir de üstüne resim çizmeye çalışacağız.
Ben şey yaptım. Diz şey yaptım. O taban indiği halde ben dizlerimi yukarı çıkardım. Taban dümdüz şey dururken bile, asıl yerinde dururken bile bu kadar falan boşluk vardı aramızda.
Elimizde duruyor kağıtlarımız. Hazır mısınız? Biz hep bunu evde çekiyorduk rahat rahat. Oh, şimdi bakalım ne olacak? Neler çizeceğimizi söylüyorum. İnek, at, kaplumbağa ve civciv. Buraya da yazdık. Zeynep de kendi kağıdına yazdı. Yalnız gerçekten güzel çizeceğimi düşünmüyorum. Göreceğiz orada ayakları havada nasıl çizeceksin sen onu? Daha kolunu kaldırın.
Kaldırdı.
Ben de kaldırdım da çok kaldıramıyorsun. Kafam yamuldu bir kere. Böyle kaldım içeride. Şimdi içeriye geldik ben.
Aa, Furkan'a değiyordu.
Ne oldu? Aa, hayır, pembe pembe hırkama gelmesin. Kağıdım burada duruyor, ben bu şekilde tutacağım. Hazır hissediyorum.
Şu an benim de. Ben iyice sıkıştırdım kapağını bayağı.
Yazacaklarımız da burada yazıyor. Aksiyon kamerasını nasıl bağladım bakar mısın? Sanki bomba taşıyorum. Kendimden korkmaya başladım.
İnek, at, kaplumbağa, civciv, tamam.
Ben buradayım.
İnek, at, kaplumbağa, civciv.
Zeynep'in yaptığını o kameradan göreceksiniz. Benim yaptığımı da buradan. Her zamanki gibi en güzel kiminki siz seçeceksiniz. Bakalım buradan inince kiminkini daha çok beğeneceksiniz. Kimin çizdiklerini. Hadi başlayalım.
Başlatabilirsiniz.
Arkadaşlar başladık.
1, 2, 3, 1, 2, 3, başla.
Çok zor. Başladık. İnek. İnek çizmek için ilk önce ay eyvah. İnek nasıldı? Mor inek. Mor inek. Mö mö inek. Ağzına da yeşillik verelim. Ay çok zor. Okuyamıyorum. Ay.
<laughs>
Ağzına. Ne gülüyorsun? Arkadaşlar bana bakın ya tipime. <laughs> Çok kötüyüm.
Atın kuyruğu. Yalnız bu hiç ata benzemedi.
Bitir. Bir, iki.
Olmadı olmadı, benim bitmedi.
Bitir bitir Ama bitirmedi. İnek, at, kaplumbağa.
Ya benim bitmedi. Bir tur daha, bir tur daha. Bak şimdi devam edeceğim.
Bir dakika ya.
Hemen.
1, 2, 3.
Civciv.
Bitti.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> Kameramanın suratı böyle.
Çizemedim ki daha civcivi.
Bak ben inek, at, kaplumbağa. <laughs> Aa düşeceğim.
Çizemedim civcivi, çizemedim. Vaktim yetmedi. <laughs> Benim hep beraber çizdiklerimize bakalım arkadaşlar, hadi.
Ya çok zor ya.
Arkadaşlar birinci turumuzu yaptık.
Evet.
Şimdi birinci turda yaptıklarımızı size göstereceğiz. Sonra ikinci tura geçeceğiz.
Evet, ben ne yaptıklarımı göstereyim. Bakın şurada göstereyim. Bu inek. Şunlar gözleri, bu kulağı. Bu ağzı atla şey, bu da otlar.
Hemen benim ineği de gösteriyorum.
Ablamın
İnek kategorisinde bakalım kimi seçeceksiniz. Benim ineğim de ot, Milka ineği yaptım.
Bence sen.
Şimdi ata geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar benim atımı görseniz.
Efsane oldu atım. Gerçekten hayatınızda görebileceğiniz en iyi at. Seninkinden de iyi. Hiç hiç boşuna konuşmama gerek yok.
Yani arkadaşlar benimki ilk hayatında ilk resim çizen kişi gibi.
<laughs>
<laughs> Şu.
Çok kötü olmuş. Dinozora benziyor.
Aynen.
Gerçekten dinozora benziyor Zeynep. <laughs>
Bak şu gözleri, bu ağzı yalnız. Lütfen. Burada da kaplumbağa var. Biraz sivri biber gibi yapmış olabilirim kafasını ama yani kafası biraz normal yuvarlak olsa olabilirmiş. Yani oluru varmış. Yani ablamın kaplumbağasına göre daha güzel.
Nereden biliyorsun? Belki arkadaşlar beni seçecek. Benim kaplumbağa da böyle. Kaplumbağam da böyle arkadaşlar.
Sivri biber gibi olmadığını sayın siz bunun. Kafasına sivri değil.
Olabilir ama sivri biber. Ama sivri biber.
Hayır. Kafasına oval farz edin siz. Hayal edin öyle.
Sonra en iyi şey civciv.
Civciv. Ablam yarım kaldı.
Arkadaşlar yetmedi.
<laughs>
Vaktim yetmedi. Ben çok oyalanmışım bunları yapmakta. Sanırım tüm vaktimi inekte harcadım. <laughs>
Ablamın neydi? Civciv, evet. Ablamın civciv böyle, benim de böyle. Bakın. Birinci turda hangimizin resmi daha güzeldi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. İkinci tur içinde ne çizeceğimizi öğrenmeyi kameramana soruyoruz.
Evet, daha bilmiyoruz. Biz seçmedik ayrıca bunları da.
Yani kameraman söylüyor bize.
Yamulan şeyimi çıkartıyorum.
Bakar mısınız?
Ve ikinci tura geçiyoruz.
Şuna bakar mısın abla? Resmen kaymış. Şu anda başlamak üzere arkadaşlar. İkinci bardağı resim çizimi pardon. Aa.
Nasıl hızlı konuştun? Hiçbir şey anlamadım ya.
<laughs>
Çinler falan yaptı.
Başlıyor, haberin olsun kameraman. Sabit tutun. <laughs> Böyle yapıyor kamera.
Ben önümdekini başlattım. Ay biraz eğilmiş.
Heh, neymiş?
Şato, ağaç, bebek arabası, bisiklet.
Şat. 1, 2, 3 başla.
Tamam. Bu sefer geçtik.
Arkadaşlar eyvah. Ağlamak istiyorum. Burada da güzel saçlı bir kuzu olsun. Ondan sonra arkadaşlar
Bitti bitti.
bir dakika. Eyvah. Tamam. Oldu. Oldu. Kesin.
Ay ben şatoyu neden iki tane başlıklı yapmışım?
Arkadaşlar yıkılıyorum. Şimdi yarışmamız tamamen sonlandı. İkinci turumuzda yaptığımız resimleri şu anda size göstereceğiz ve siz seçeceksiniz.
Aynen.
Hazır mısınız arkadaşlar? İlk önce şatoyu gösteriyorum. Şatoları karşılaştıracağız.
Bakayım.
Benim şatom böyle.
O ne?
Kız. <laughs> Arkadaşlar bu normalde prenses olacaktı. Saçları uzun <laughs> prenses ama olmadı.
Şu an
<laughs> Çok güzel görünüyor. Ama olmadı. Buradan camdan çıkarmıştı kafasını. Bu benim şatom.
benim şatom böyle.
Bir de Zeynep'in şatosuna bakın. Tabii yorumlarda siz belirleyeceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
İkinci turda sizce şatoda kim kazandı?
Ben. Devam edebiliriz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Zeynep şatoda daha iyi. Yani bunun üstüne gelemem.
Ağaç.
Şimdi ağaç. Ağaçta ben böyle yaptım.
Oo, ben böyle yaptım.
Oo Zeynep, ben ağacı zor çiziyorken elma çizmiş ağaca ya.
Çok eğlenceliydi ama.
Elma ne ya? Elma ne?
Elma.
Sen bu işi biliyorsun.
Tabii.
Sıra geldi bebek arabası.
İnan ki benimki daha iyi berbat.
<laughs> Arkadaşlar.
İnan ki. Seninki sanki
Çok güzel, çok güzel bir bebek arabası. Gerçekten insanın psikolojisi bozulmaz. Tipe bakar mısınız ya?
insan bir şey yapar, tavşan kulağı yapar, bir tulum çizer, nokta yapar şuralarına.
Sinirleri bozulur insanın. Zeynep bebeğe neden tavşan kulağı çizeyim ya?
Tulum, tulum. Tulumun kulakları onlar.
<laughs> Arkadaşlar Zeynep bir tane tulum beğendi, tamam mı? Onu alamadık o gün. Paramız yoktu yanımızda. Sonra paramız olduğunda da bulamıyoruz. Yok yani. Gerçekten yok.
Burada da içerim.
Zeynep onunla kafayı buldu. Onu çok istediği için her şey tavşan kulağı falan diyor böyle. <laughs> Değişik bir şekilde tavşan şeklindeydi çünkü tulum.
Hadi devam edelim. Benim bebek arabam da böyle.
Zeynep ameliyathane şeyi yapmışsın <laughs> buraya. Malzemeli anladın? Metal oluyor yani. Resmen onu çizmişsin. Ne alaka bu peki?
Bak şu yastık, bu battaniye, bu da tutma yeri.
Bebek nerede? <laughs> Aa, bebek nerede?
Bebeği çizmedim. Vakit yetmedi.
Ben çizdim. Ben benzesin diye bebek arabasına bebek çizdim.
Abla nereden tutacağız biz bunu?
<laughs> Buradan.
Oo.
Ya ne sandın? Sıra geldi bisiklete.
Harika bir bisiklet. Yeni tasarım arkadaşlar. Şimdi Zeynep ikisini görüyoruz.
Şurası birleşik olacaktı. Minicik ayrı olmuş. Şurası birleşik farz edin arkadaşlar.
Ama birleşik değil. Bu şimdi buradan böyle şey mi olacak? Bu şimdi bisiklet sürüyor böyle. Fıç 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 fıç. Yere mi yapışsın çocuk?
<laughs>
He? <laughs> Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Buralardaki videolarımızda görüşmek üzere. Ayrıca yorumlara hala bekliyoruz.
Bay bay.
Birinci turda, ikinci turda kim kazandı? Görüşürüz.
Bay bay. Sizleri çok seviyorum.